ÖZKA Balık Üretim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu özel tür kılıç kuyruklar ve normal kılıç kuyruklar hakkında bilgiler, e, beslenme şartları, e, işte ne gibi yollar izliyoruz gibi e, başlıklar olan konumuz var arkadaşlar bugün. Şöyle girişten hemen, üretimhanenin girişinden hemen girişi yaptık ve hızlı bir şekilde kılıç kuyruklarının olduğu bölümlere tek tek gidiyoruz ve onlar hakkında bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Hemen burada kılıç kuyruklarımız olan Berlin kılıç kuyruklarımız var. Bunlar anlatmıştım zaten. Ee, normalde e, böyle bir varyete var. Fakat ben bu hiç bu olmadan işte turuncu balıklar, siyah balıklar, çaprazlaya çaprazlaya bu balığı çıkarabildim arkadaşlar. Gayet de güzel gördüğünüz gibi. Yani şöyle daha da netlerse çok güzel formları da oldu. Renkler de benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu üretim dediğim gibi siyah cam gözler var bu kanda. Ondan sonra fantom e, var. Dediğim gibi başka ne var? E, turuncu olan normal kılıç kuyruklar falan var. Karma akvaryumdan çıkan bir tür üzerinden devam ederek bu şekilde ulaştım bu türe arkadaşlar. Böyle devam ediyor bu şey. Bunların beslenme şartlarına gelince arkadaşlar kılıç kuyruklar büyük akvaryumlar ister. Hacimli akvaryumlar ister. Bu boylara ulaşabilmesi için hacimli bir akvaryumlar ister yani. Ee, beslenme şartları genellikle etçil ama hem etçil hem otçul olarak geçer. Ama genellikle etçil olarak beslemeye dikkat edin. Tabii iç parazite yakalandırmadan etçil olarak beslemeye dikkat edin arkadaşlar. Bu balık bu şekilde. Burada da bunlar düz olanlar, bunlar da ay kuyruk, tül kuyruk olanlar arkadaşlar. Aynı türün ay kuyruk, tül kuyruk olanları. Gördüğünüz gibi zaten aradaki farkı aynen şu erkekten hemen anlayabilirsiniz. Kuyruklar, finler gördüğünüz üzere gayet fark ortada. Bunlar da aynı şekilde ilk bunların yavrularını aldım. Onlar da burada. Şöyle netler mi bilmiyorum ama şurada renklerden zaten anlayacaksınız.
Bu şekilde bakın şu yavruyu netleyebilirsem, ama netlemedi maalesef. Mesela bakın şu hemen şunu netlerse ay kuyruk olduğu bile belli arkadaşlar bu boyda. Yaklaşık bu yavrular üç, üç haftalık falan. Yanlış hatırlamıyorsam üç haftalık yavrular olması lazım. Yavru alma sistemlerine diğer tarafta esas kılıç bölümünde geçeceğim arkadaşlar. Şimdi burada dediğim gibi yavrular ve kılıçlar gayet güzel bir şekilde büyüyor. Şöyle lepisteslerimizi de göstermeden geçmeyelim. Devam edecek olursak arkadaşlar bu bölüm aslında şuradaki bölümde kılıçlarımız mevcut ama ben meleklerden de değinmeden geçemeyeceğim. Burada gördüğünüz gibi yeni yumurta düzdü bu arkadaşlar. Az önce düzdüler. Burada ilginç ve enteresan bir olaydan da bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere balıklar, bu melekler yavrularına bakıyor arkadaşlar. Yavruları sırtlandılar. Şu şekilde görebilirsiniz. Bu binde bir görülen bir durumdur. Çok nadir bir durumdur. Ee, şansımıza, gerçi beş denemeden de e, şöyle söyleyeyim, beş kere deneme üzerinde bu şekilde bir sonuç elde edebildim. Böyle devam ediyor arkadaşlar bu balıklar. Gayet de güzel bir şekilde. Bunların da yeni küplerini aldım. Hemen yan tarafa koydum. Gördüğünüz gibi arkadaki küpler kuyruk sallıyor. Bunlar da yarın muhtemelen kuyruk sallayacaklardır. Artık gözleri belli oluyor. Daha fazla konuyu kaynatmadan diyeyim. Şöyle hızlıca bir geçtim. Burada Japon yavrularının büyüme oranlarını da takip etmek açısından. Şöyle artık Japonlarımın da kendi yavrularım şunlar. Gayet damızlık, neredeyse damızlık boya ulaştılar. Şimdi arkadaşlar esas konuya dediğim gibi dönecek olursak, kılıç üretim bölümüm bu üç set normalde. Tabi bu arada araya betalar da kaynadı ama olsun, boylandırmaları için kaynadılar. Yavru alma sistemim bu şekilde. Gördüğünüz gibi içinde e, anaç balıklarım var. Her ihtimale karşı bir tane erkek bırakıyorum içlerinde. Hani böyle çok durgun olmasınlar, hareket kazanmasınlar diye. Bu şekilde bırakıyorum. Ve şöyle netleyecek olursa gördüğünüz gibi bunlar da dün aldığım yavrular arkadaşlar. Bunlar şöyle muhtemelen tek dişi, çünkü başka karnı çökmüş bir balık göremedim. Bir tane dişi var. O da şu e, turunculu siyahlı olan. Yani saymadım ama yaklaşık yüz yüz elli tane yavru var ki öyle oluyor arkadaşlar. Kılıçlar tam damızlık boya ulaştıklarında yüz yüz elli tane yavru verirler. Sepet sistemi her zaman kılıçta başarılı olur. Diğer rafya sistemine çok gelmezler çünkü rafyanın arasından gayet güzel bir şekilde kılıçlar avlarlar. Çünkü avcı bir balık türüdür kılıç. O yüzden affetmezler. Ama bu şekilde bir e, File yöntemi denerseniz, sepet kafes yöntemi denerseniz gayet başarılı olursunuz. Üretim de gayet hızlı bir şekilde devam eder. Ki onu hemen e, görüntü olarak da aktaracağım sizlere. Arkadaşlar bunlar yaklaşık bir buçuk aylık, iki aylık kılıçlar. iki ayları oldu sanırım. Bu arkadaşlar e, gördüğünüz gibi büyük ihtimal iki batın dişiden kaynaklı e, yavrularım var burada. Zaten renklerinden belli. Kimisi turuncu, kimisi siyah. Cam göz yavruladı büyük ihtimal burada. Bir de e, o dediğim turuncu renkli olan şurada hemen bakın burada gözüküyor zaten, o da doğum yapmak üzere. Ondan yavrulayan balıklar var. Bu sepet işte dediğim gibi iki ay önce buradaydı. Hiç yavruları başka yere almıyorum. Sadece sepetle beraber anaçların yerini değiştiriyorum. Sonuç gördüğünüz gibi bu. Ardından gelen sepeti buraya aldım. Arkadaşlar görebiliyorsunuz durumu. Şeyde ben gözükmesem de. Durum bu şekilde. Ardından en son daha düne kadar o sepet buradaydı arkadaşlar. Son yani bir hafta önce falan şu en küçük gördüğünüz yavruları bıraktı. Orada bir anacımız. Ee, ardından zaten yeterli sayıya ulaştığını düşünerek buraya aldım. Gördüğünüz üzere balıklar taze su, sıfır suya geldiklerinde hemen yavruyu döktüler. Zaten bir de şöyle de bir durum var. Ee, setlerin üst kısmı daha sıcak olduğu için ortam sıcaklığı sağladığımdan dolayı setlerin en üst kısımları daha sıcak oluyor ve alta göre verim de daha da çok oluyor arkadaşlar. Burada mesela fark ettiyseniz verim düşük. Fakat orada bir dişi maşallah yüz yüz elli tane yavru bırakmış. Bunlardan önce de yetişenler var tabii ki burada. Onlar da burada satış boyuna gelenler. Aralarından bayağı bir gönderdim ama yine de kalanlar burada. Ve ayrı bir şeyde bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Damızlıklarım da burada. Yani hepsi o filenin içinde değil arkadaşlar. Önceden işte cam göz, işte ay kuyruklar falan hepsi ayrıydı. Fakat yer açmak amaçlı hepsini bir araya koydum. Gördüğünüz gibi damızlıkların hepsi burada. Buradan hazır olan dişileri alıyorum. O sepetin içine atıyorum. Hatta bugün bir tane cam göz dişisi gayet doluydu. Onu da aldım, sepete attım. Kılıçlar çok dayanıklı balıklar. Hani lepistesler gibi değil. Çok e, hemen hasta olan, hemen işte ölen bir balık değildir. Lepistesler gibi narin değillerdir arkadaşlar. O yüzden kılıç beslemesi hem keyiflidir hem de hani çok çabuk hastalanmadığı için siz de keyif alarak, üzülmeyerek balıklarınızı beslersiniz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Kılıç üretimi hakkında sormak istediğiniz olursa yorumlara yazabilirsiniz.
Zaten elimden geldiğince, bildiğimce yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi kılıç üretimi de bu şekilde devam ediyor. Son gaz biraz hızlandırdık da diyebiliriz. Çünkü hani o Berlin, şuradaki Berlin kılıçlardan dolayı biraz yer açmak zorundaydık. Üretimi de hızlandırdım. Yani başka da söyleyeceğim bir şey yok. Kılıçların çok çok varyeteleri var arkadaşlar. İthalatlar kapanmasa hatta en son listemizde beş tür bir kılıç e, türü vardı. Kılıç varyetesi vardı. Fakat ithalatlar kapanınca mecburen kaldı onlar. O ara inşallah ithalatlar açılırsa onlar da zaten gelir, sizlerle paylaşırız. Durum bu şekildeydi arkadaşlar. Destek olmak için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Alttaki bildirim tuşunu da açarsanız arkadaşlar videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.